Okulunuz hangi yaş grubuna hizmet veriyor?
Okulumuz üç altı yaş aralığındaki çocuklara eğitim vermektedir.
Okulunuzun eğitim yaklaşımı nedir?
Eğitim sistemimiz sanat ve beceri temelli olup çocukların bireysel gelişimlerini destekleyen ve keşfetmeye teşvik eden bir yaklaşımla ilerliyoruz.
Okul saatleriniz nedir?
Okulumuz hafta içi her gün sekiz ile on sekiz saatler arasında açıktır.
Sınıf sayılarınız kaç kişiliktir?
Sınıflarımız yaş gruplarına göre maksimum on ile on üç çocukları ile sınırlıdır. Bu sayede her çocukla birebir ilgilenebilecek bir ortam sağlanır.
Velilerle nasıl iletişim kuruyorsunuz?
Günlük bilgilendirmeler için okul aile mobil uygulaması kullanıyoruz. Ayrıca aylık birebir veli buluşmaları düzenliyoruz, workshoplar düzenliyoruz. Sıklıkla bir arada oluyoruz.
Alternatif eğitim nedir?
Alternatif eğitim, geleneksel eğitim yöntemlerinden farklı olarak çocuğun bireysel gelişimini, yaratıcılığını ve özgüvenini ön planda tutan eğitim modellerini ifade eder. Biz çocuğun öğrenme hızına, ilgi alanlarına ve doğal merakına saygı duyan, keşfetmeye dayalı bir eğitim yaklaşımını benimsiyoruz.
Sanat temelli anaokul nedir?
Sanat temelli anaokulu çocukların öğrenme süreçlerini sanat yoluyla destekleyen bir modeldir. Resim, müzik, drama, dans ve el sanatları gibi sanat dalları günlük programın merkezindedir. Bu sayede çocuklar duygularını ifade etmeyi, empati kurmayı ve yaratıcı düşünmeyi öğrenirler.
Bahçeyi yaz ayları ve kış ayları kullanacak mısınız?
Evet, doğayla iç içe olmanın çocuk gelişiminde büyük bir rolü olduğuna inanıyoruz. Bahçemizi yaz kış aktif olarak kullanacağız. Soğuk havalarda da uygun kıyafetlerle açık hava etkinliklerine devam ediyor olacağız.
Hangi branşlar mevcut?
Ana programımıza ek olarak şu branş derslerimiz bulunmaktadır. Müzik, yaratıcı drama, İngilizce, Almanca, görsel sanatlar, yoga, hareket atölyesi, bahçe ve doğa atölyesi, robotik kodlama dersi, marangozluk atölyesi ve moda tasarımı yapacakları dikiş atölyesi bulunmaktadır. Branş öğretmenlerimiz alanlarında uzman kişilerden oluşmaktadır.
Yemekleriniz okulda mı pişiyor, katkı maddesi içeriyor mu?
Menülerimiz diyetisyen kontrolünde hazırlanır. Kesinlikle katkı maddesi, hazır gıda ve işlenmiş ürün kullanılmaz. Mevsim sebzeleri ve doğal ürünler tercih edilir.
Sanat temelli yaklaşım çocuğuma ne kazandırır?
Sanat temelli yaklaşım çocuğun duygusal, zihinsel ve sosyal gelişimini destekler.
Hocam, okulunuzda doğa ve sanat bir arada mı?
Evet, doğa ve sanat iç içe olabilir. Bu birliktelik çok kıymetlidir. Örneğin doğadan ilham alınarak sanat yapılabilir. Yaprak baskısı, taş boyama, çam kozalaklarıyla heykel gibi. Doğal malzemeler sanat etkinliklerinde kullanılabilir. Toprak, su, çiçekler, dallar gibi. Doğada yapılan sanat çalışmaları çocukların ve çevrenin bilincini kazanmasına ve doğayla daha derin bir bağ kurmasına yardımcı olur. Bu birleşim çocuğun hem doğayı hem sanatı deneyimlemesine olanak tanır. Aynı zamanda çok duysal ve zengin öğrenme ortamı oluşturur.